Tekrar merhabalar. Yedi Kocalı Hürmüz. Hürmüz. Dünya tatlısı. Güzel mi güzel. Endamı dillere destan. Efendim, yer İstanbul Taşkasap. Bundan tam yüz yıl önce derler ki bu güzeller güzeli Dilber'in yedi tane kocası varmış. Ve yedisinin de birbirinden haberi yokmuş. Rivayet odur ki saçını kocasını süpürge eden Hürmüz bir gün hapishanede kocasını ziyaret ettiğinde öğrenmiş ki kocasının kendi dışında altı tane karısı varmış. O günden sonra o fedakar Hürmüz gitmiş. Yerine güzelliği dillere destan, erkekleri parmağında oynatan, fettan mı fettan bir afet gelmiş. Hem erkeklerden hem kocasından intikam alan Hürmüz, bir doktora da abayı fena halde yakmış.
Canım çekil bakayım.
Ama seni sunuyordum.
Ben kendimi sunarım.
Oyuncularımız Elif İzmirli, Yasin Can Coşkun, Doruk Eren Öztürk. İyi seyirler efendim. Sun bakalım.
İşte o Hürmüz de İzin verirseniz hikayemi ben kendim anlatayım sizlere. Az önce masalımıza başlayan o boşboğazın anlattıklarına inanmayın sakın. Yedi koca, ay yok deve, daha neler canım. Benim şey bir sayayım. Bir, iki, üç, dört, beş. Allah belanı versin seni şerefsiz herif. Altı. <gasps> Sahibi yedi taneymiş. Ne oldu? Fazla mı geldi? Senin kocan sana yetebiliyor mu kız? Bu devirde yedi koca az bile az. Bunun sabahı var, öğleni var, akşamı var. E gece zaten hiç boş geçmez. Oho, var da var. Bir koca yetmeyince ben de böldüm bölüştürdüm yedi tane buldum. Hatta bazen sekizinciye bile ihtiyaç duyuyorum. Yedisinin kuyruğunu birbirine değdirmeden geçinip gidiyoruz işte. Bunlarla aramda bir şey geçiyor mudur? Onu da o hınzır amcanın hayal gücüne bıraktım. Çıkışta yanıma gelmeyi unutma serseri. Ama bir doktor var ki... <gasps> Tam şuramı yakıyor. Doktor civanım, doktor doktor civanım. Ah neler istiyor canım. Doktor civanım, doktor doktor civanım. <gasps> Haydar koş koş koş.
Dur be! İşim var!
Ay Haydar ne işi, koş diyorum, koş koş koş, o geçiyor koş.
Ne var kız? Ne bağırıyorsun? Aa, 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 o mu? Çekil kız öyle. Çekil. Park et bakayım şuraya. Güzel adam kız.
Çok tatlı değil mi?
Ah.
Ay ben bittim.
Ay ben de ben de o etme öyle kız.
Ay ben öldüm.
Ay benim mezarımı kazdılar bile kız.
Ay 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 anneciğim anneciğim anneciğim.
Hah, hah, babacım babacım babacım.
Ay öldüm de cennete mi geldim?
Ay kız beni cehennem ateşinde cayır cayır yaksınlar ayol.
Ay bu doktordan başkası beni muayene edemez ay.
Hı. Ay kız bu doktor var ya, benim sağıma soluma, altıma üstüme, sırtıma karnıma, e, götüme başıma yedi sülaleme baksın kız.
Hasta olan benim be, sana ne oluyor?
Ne bileyim ben, ah, ah, neyin var kız, ne oldu?
Ay Haydar başım ağrıyor, boğazım ağrıyor, midem bulanıyor.
Aa skandal! Bana bak kız Yellos, hamile misin yoksa? Çabuk söyle kız, söyle seni gebertirim.
İyi, ne saçmalıyorsun be? Gerizekalı, hasta falan değilim, koş git doktoru çağır diyorum.
Hadi be sen de, numaracı Yellos, Allah'ından bul mi? Hı.
Ay kocam geliyor, yiğidim geliyor.
Gel doktorum gel, bak. Hürmüzüm hasta olmuş. Ona, ona iğneler yap. Fitiller ver kız.
Haydar git. Git. Haydar git.
Al düştü. <laughs>
Doktor bey. Doktor bey. Doktor bey.
Vah vah, geçmiş olsun. İyi tesadüf efendim. Bendeniz hastaya çıkmıştım. Hayır olsun hanımefendiciğim, neyiniz var?
Ay doktor bey öldürün beni, dayanamıyorum.
Telaş etmeyin efendim. Doğru mu lütfen? Şimdi anlarız.
Dokunmayın sakın, günahtır.
Ama ben doktorum, sizi muayene etmem lazım.
Dünyada olmaz, utanırım.
Nabzınıza.
Allah aşkına doktor.
Nabzınızı sayacağım efendim.
Ben sayar söylerim size. Bir, iki, üç, dört.
Öyle olmaz ki efendim.
Öbür türlü de hiç olmaz efendim. Hacı babam size kendimi ellettirdiğimi duyarsa öldürür bu kulunuzu.
Peki efendim, bahsedin bana. Nasıl bir ağrı?
Müthiş bir ağrı efendim. Baş ağrısı, boğaz ağrısı, diş ağrısı, mide bulantısı. Hepsini üst üste koyun bin beter.
Nerenizden başlıyor?
Neremden başlamıyor ki? Buramdan başlıyor. Yavaşça aşağıya iniyor. Buralarda dolanıyor. Sonra iniyor, iniyor, iniyor. Buramda saplanıp kalıyor.
Anlamadım ki efendim.
Yani diyorum ki beyefendi, üst solunum yollarından başlıyor. Tiroidler, bademcikler, akciğer, karaciğer midemde saplanıp kalıyor.
Ha. Affedersiniz, müteyin misiniz?
Ha?
Ya beyiniz var mı derim efendim?
Ay ne ayıp şeyler söylüyorsunuz beyefendi. Hacı babam görücüye bile çıkarmaz beni.
Şey, acaba bu da sorulmaz ki size fakat sizi nasıl yediğim istiyorsunuz?
Nasıl isterseniz yapacağınız her iğneye razıyım.
Bakınız güzel efendim, asrımızda her şey biliniyor. Hacılara hocalara elletme, nur çeşmelerini emme devri bitti. Bakınız güzel efendim, ben doktorum, siz hastamsınız. Şu an karşımda sizi bir kadın olarak bile görmüyorum.
Yoksa Haydar olarak mı görüyorsunuz?
Ah, birisi Haydar mı dedi kız?
Haydar siktir git.
Bana da bırak kız.
Hayır efendim, sadece hastamsınız. Hadi verin nabzınızı.
Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sen beni affet. Allah'ım sen beni affet. Allah'ım sen beni affet.
<laughs> Çok güzel.
Anneciğim de öyle derdi.
Ne derdi?
Bileklerim çok güzelmiş, kollarım da çok güzelmiş. Anneciğim öyle söylerdi.
Şimdi izin verirseniz sırtınızı dinlemek istiyorum efendim.
Yoksa kulağınızı mı dayayacaksınız sırtıma?
Hayır efendim, aletimi.
Ne?
Vallahi.
Şaka!
Değil değil.
Ay. Yoksa çıkmıyor mu?
Sıkışmış efendim.
Dikkat edin, kıstırmayın.
Yok ben alışığım.
Ne oluyor kız burada? Yardım edeyim mi?
Haydar!
Ne var be? Hı, numaracı karı.
Bu.
Bu ne?
Alet.
Bu kadarcık mı?
Bu kadarcık. Hem önemli olan boyu değil, işlevi. Şimdi izin verirseniz sırtınızı dinleyeceğim efendim.
Ay iyi bari.
Derin nefes alın lütfen.
Aa!
Bir daha.
Aa!
Bir daha.
Aa!
Aa diye seslenin lütfen.
Aa!
Bir daha.
Aa!
Bir daha.
Aa!
Çok güzel.
Hangisi?
Şey, sesiniz önünü dön. Şimdi göğsünüzü dinleyeceğim efendim.
Ama günahı size.
Bana bana lütfen.
Doktor bana bayıldı. Nabız normal. Ateş üf yanıyor. Doktor. Doktor. Doktor.
Me, me, meme, memeler.
Ne memesi? Bunlar mı?
Onlar efendim.
Burada olmaz mı sanırım?
Bir şey olmaz efendim, tıpta ayıp olmaz.
Olmaz, olmaz. Kuytu bir yere gidelim.
Gidelim.
Ah!
Hürmüz, neredesin kız ayol? Ah! İnsan çağırır be. Allah'ından bul emir. Doktor, benim seninle işim yok.
Doktor!
Çek kız şöyle. Çek.
Doktor! Ulan Haydar!
Ay şapşik. Aletini de burada unutmuş. Gözü kör olasıca doktor. Ah, ah. Hürmüz. Anlıyor tabii malın iyisinden. <laughs>
Amcaoğlu! Buldum sonunda seni İbne! Şerefimiz beş paralık.
Ah! Ay.
Haydar! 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 Haydar!